Evet arkadaşlar, bu hastanedeyiz. Bir ısıtıcı koydukları için tabloyu aydınlatmadan da görünüyor aslında. Neyse. Aslında satranca baktım ama bendekiyle aynı mı bilmiyorum. Çağlar Tanyeri diye bir adam çevirmiş. Neyse, kitapları yavaş yavaş tanıtalım istiyorsanız. Evet, bu kitabı çoktan okumuş olmamız gerekiyordu ama neyse. Eş zamanlı yazıyoruz ya arkadaşlar. Yazmak, okumak hepsi bir arada olunca bu kadar oluyor işte. Bu kedi de harbiden popüler oldu artık. Küçük Prens'in de kopyası var. <laughs> Bakın burada. Bu iki kitap var yani. Birkaç tane daha ünlü kitap var aslında. Dur gösterebiliriz belki hızlıca. Buranın bir Karadeniz mekanı olduğu belli oluyor değil mi müziklerden. Neyse, ceketimizi giyelim de biraz dışarıdan video çekelim ya. Çok müzik sesi var. Burayı hiç... Neyse biraz hızlıca göstereyim de. Pardon, şöyle olması gerekiyordu. Neyse, gelince de biraz gösteririz.
Vallahi bugün her yer çok sakin. Burası, burayı ben hiç bu kadar sakin görmemiştim. Gördüğünüz gibi oldukça sakin. Neyse, mekanımızı belli ettik arkadaşlar. Bu Hemşince bir isim. Lazca bir isim yani. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinden arkadaşlar bunlar. Ve ben Ünye'ye gelişimde buraya geliyoruz yani. Çok özgür Rizeli bir pastaneci. Ankara'da da her gün bu saatte Rizeli bir pastaneciyle muhabbet. O açıdan pek bir şey değişmedi yani. Rizeli Pastaneciler serisinden. Evet, Brezilya kahvesi varmış burada galiba, değil mi? Brezilya, Kolombiya. Akbank her yerde var tabi. Biraz da Akbank'ı sormadım. Bilmiyorum ki. Factory. Coffee Factory denilen yere kadar gitsek mi bilmiyorum arkadaşlar. Ona gerek var mı? Harbiden havalı pastane ya. Baksana, diğerleri o kadar değil yani. Pastanelerin en havalısı bu. Akbank. Akbank'ı çekmek daha kolay oldu nedense. Bir de burayı deneyelim. bin dokuz yüz seksen yedi. Harbiden önemli bir yere dönüştü ya. Neyse, inadına çıkmıyor arkadaşlar. En son ters yöne yürüyüp geri döndüğümüzde çıkacak. Ama ne kadar boş. Bak, bakın bu yönde gelen trafik sıfır. Hiç trafik falan yok yani o yönden gelen. Bu bitkiler de bunlara ait galiba. Evet, bitkiler çünkü simetrik olarak bu tarafta da var ya. Ama hiç kendimi burada bu kadar özgür hissetmemiştim. Harbiden mekan bomboş ya arkadaşlar. Pazartesi etkisi midir nedir? Karadeniz gümüş. Ayabasız bir gün. Cennet. Neyse, ya daha yakın aslında ama bunları aslında ama bunları bir deneyelim. Güzel çıktı arkadaşlar. Bir deneyelim. Güzel çıktı arkadaşlar. Onlar onlar çıkmadı ama bunlar çıktı. Neyse, bu aslında şimdi Factory denilen yere gitmeye gerek var. Buradaki kitapları da çekebiliriz. Yani kendi kitaplarımız da sıfır kitap.
Sıfır kitap. Sıfır kitap değiliz ya. Bizim sıfır kitap değiliz ya. Bizim başka kitaplarımız da var burada. Sıfır kitap diye bir şey yok yani. Bu arada kediyle ahtapot da burada. Bak İtalya kitabımız da burada. Neyse Jules Verne'in kitapları da burada. Pinokyo'da. Ha, Pinokyo okuyabilirdim aslında ya harbiden. Şu anki kitapların en eğlencelisi olabilir. Ya da Jungle Book. O da olabilir. Almanca olması bir şey fark etmiyor aslında. Neyse buradaki kitaplara da bir bakalım istiyorsanız. Hı, satrancın kendisini çekebilirdik ya aslında. O ilginç olabilir de. Kitaptan bahsediyoruz ya. Hı, konu bir de matematikle alakalı. Neyse biraz sonra satrancı çekmeye çalışalım. Kitapları tanıtmıştık ama. Neyse. Burada küçük Nasrettin Hoca da var. Bakın arkadaşlar. O kadar komik ki. Bildiğiniz Nasrettin Hoca ya. <laughs> Çok komik değil mi? Nasrettin. Nasrettin, Nasrettin. Arada bir ayıp ettin. İşte Nasrettin'den maceralar arkadaşlar. Ha, Official Urhan diye biri geldi. Evet, kendimi Özbekistan'da hissettim. Neyse.
Evet arkadaşlar, bugün aslında sessizlik video yapmak için daha iyi bir ortam var ama hafif de serinlik var, biraz <laughs> belirsizlik var. Birazdan o belirsizlik kırılır çünkü dolmuş, son dolmuş geçtikten sonra mecburen yürüyeceğiz. Bugün benim tabii tek başına yürüme ihtimalim var, öyle bir ihtimal görünüyor. Arkadaş ortalıkta yok çünkü. Bana yolu da tarif etti ama tabii kendi ne bileyim geç saatte umarım başıma bir şey gelmez. Kediye bak ya. Ha, bu sefer satrancı çekeceğiz arkadaşlar. Satranç tahtası önemli. Bakın bildiğiniz kaktüsler de ilginç de. Kaktüsler. Kaktüslerden birini ortaya koyup çekelim bari. Şu şekilde. Bence böyle harika oldu ya. Tamam, kaktüsü yerine koyabiliriz. Kaktüsün de dikenleri harbiden sıkıntılı, baksana. Bir de çok ince yani. Kaktüs de çok masum değil yani. Neyse, bu noktada biraz dışarıyı da çekebiliriz. Evet, sanki mekan erken <laughs> kapatacaklarmış gibi bir his var arkadaşlar. Bilmiyorum. Bugün genel olarak tüm ilçe sinek avlama modunda. İlçenin tamamı hani bomboş. Sanki herkes Samsun'a firar etmiş. <laughs> Ya da Sinop'a, bilmiyorum, başka bir ile gitmişler arkadaşlar. Bu harbiden sinek avlıyor şu an ilçe, yani ilçenin tamamı. Normalde turist ama şu an turistik bir özelliği kalmamış görünüyor. Neyse şimdi bakın biraz da palindromik ya, o yüzden güzel oldu burası. Nozon yani. A, A'yı çıkarın nozon. Palindromik. Alın size palindrom. Evet arkadaşlar. Şimdi Factory de mi sinek avlıyor acaba, merak ettim. Şimdi normalde kalabalık değil de ilçe, ilçenin tamam bomboş ya. Tüm ilçe bomboş olduğuna göre orası da bomboş olabilir yani, öyle bir ihtimal var. Tamam, oraya doğru da yürüyelim arkadaşlar. Video tam olsun. Ya zaten trafik yok, araba yok, bir şey yok. Ayaba. Son arabalar da geçsin.
Hatta bugün polis bile tatilde sanki, baksana. Polis binasının önünde de kimse yok arkadaşlar. Onlar da herhalde bu kadar sakinler. Tam denizi çekecektik, oranın önüne de ayaba çıktı. Hiç ayaba olmayan yerde ayaba çıktı yani. Neyse şuradan denizi... Ya burada kaldırıma girmiş sanki araba. Çok kötü görünüyor. Vallahi burası da bomboş görünüyor. Bilmiyorum, bugün rekor. Bu ilçeyi hiç bu kadar sessiz görmemiştim. Bir de düşünsene daha sonbahar. Early fall yani. Sonbaharın başları yani. Kışın nasıl oluyor acaba? Kış, ben burada kışın da bulundum aslında. Bakın deniz görünüyor şu an. Neyse biraz da şu dış kısmını çekelim. Burası da bomboş görünüyor. Harbiden İçeride pek insan yok yani. Baksana. Burayı kapatmalar da bir garip olmuş havalandırma açısından. Ama boş olduğu belli yani. Ya işte tek bir grup var sanki arkadaşlar. Her yönden kapatmışlar ya, saçmalık. Evet. Tek bir masa var, o da göstermelik yani. Belki de mekan sahibi, bilmiyorum. Mekan sahibini çok tanımadığım için. Ya burası da sinek avlıyor arkadaşlar. Sinek avlayan ilçeye dönüştü burası. Evet, Ünye sinek avlayan ilçe. Bugün sinek avlama günü. Vallahi pastaneyi de erken kapatabilirler ha. Biraz önce dönüp videoyu bitirelim bence. İlginç ya. Harbiden ürkütücü bir sessizlik var. Ha, burası benziyor değil mi? Burası biraz benziyor, evet. Bu sokak benziyor biraz İtalya. Puglia bölgesine benziyor galiba. Lecce, Puglia. Lecce buradan güzeldir ama ya. Biraz İtalya benziyor, evet. Karadeniz abi, ne İtalya'sı işte ya. Ama güzel bir yer.
Başkaları da sorur. Evet, biraz İtalya'ya benziyor. Hiç İtalya benzemeyen yerde benim ne işim var abi? Benzemek zorunda. İtalya benzemeyen yerde ben niye bulunuyorum ki, değil mi? Çok makul yani İtalya benzemesi. İtalya benzemek zorunda arkadaşlar. İtalya benzemeyen yerlerin benim için bir anlamı yok yani.
Ee, burayı servis yapıyor. Bunu e, yani o bunu e, ulaşamıyorum.
Neyse arkadaşlar, biraz yeterince uzun oldu gibi. Garip sesler geliyor. Bunu kapatsak iyi olur ya.
Kaç lira yapıyor? Yüz gramı. He? Yüz gramı yüz lira yapar. Bin lira bin lira yapıyor. Ben biliyorum benim yerini de.
<clears throat> Neyse şimdilik bu kadar yeterli gibi arkadaşlar.